Aa, domuzlar var içeride. Asfalt ağladı be abi. Oğlum inanılmaz bir yer ya. Dilekler dileyip paralar atabiliyorsun. Buraya bağış yapmışlar bu içkileri. Günaydın. Yeni bir gün, yeni bir yerdeyim. Şu an Yoyogi Parkı'na doğru gidiyorum. Ve karşıdan karşıya geçerken ki şu trafiğe bakın. <laughs> Bugün pazar ve inanılmaz kalabalık her yer. Oo, Tokyo gerçekten çok çılgın ya. İnanılmaz büyük ve bir yerden bir yere çok zor gidiyorsunuz. Her yerde insan var. Burası Tokyo'nun tek yeşil kalmış yeri. O yüzden herkes buraya geliyor, takılıyor. Bir de Meiji Tapınağı var burada. Bayağı bir ünlü bu Meiji Tapınağı. Oraya da gideceğim ondan sonra. Pazar neşesi. Evet, parkın girişi bu şekilde. Pazar olduğu için insanlar kendini böyle yeşile, doğaya atmaya çalışıyor. Haklılar da zaten. Burada her pazar geliyorlarmış bunlar buraya. Bir çeşit grupmuş ve herkes de onları izlemeye geliyor. Burada bekliyorlar çalmasını. Rock şarkıları falan söylüyorlarmış. Böyle saçlarını falan çok güzel yapmışlar eski zamanlardaki gibi. Güzel park ya. Yabancılar gelip burada buluşuyor. İşte aileler gelip burada yere bir şeyler serip piknik yapıyorlar. Küçük kaplumbağacık da gördüm burada. İki tane var. This is yours? Aa, bir tane adamınmış bunlar. Beslenmeye getirmiş herhalde. İki tane var. Şu güllerin inanılmazlığına bakar mısınız ya? Ne kadar güzel yapmışlar. Of, çok güzel kokuyor bir de. Burası çiçek severlerin de bayılacağı bir yer. Çünkü çiçekler, güller var ve hepsi farklı renkte. Çok güzel görünüyor ya. Şunun rengi. Şimdi oturduk. Parkın keyfini, tadını çıkarıyoruz. Etrafta insanlar falan. Biz de şöyle bir şey aldık. Bu onigiri ama rulo onigiri. Yuvarlak. Böyle açıyorsun. Ben zaten şunu sevmiyorum ya. Yemiyorum abi. Direkt bunu yiyorum. Look, this is good for me because I don't like this.
Oh, you don't like nori?
Yeah.
All right. Maybe you can just eat.
<laughs>
That's cheating.
Böyle çok güzel. İçinde pirinç, balığı ve mayonez var. Çok güzel bir eşleşme. Bayılıyorum buna. Bunlardan birkaç tane götürmem lazım ya bizim ülkeye.
Evet, tapınağın girişi bu şekilde. Bayağı büyük bir tori kapısı var. Evet. Oca maşımaz. Herkes böyle duruyor. Bayağı uzun bir yürüme yolu var. Yolda yürürken de böyle güzel yerlerle karşılaşabiliyorsunuz. Gerçekten huzur verici bir yer ya. Yolda giderken yine böyle bir şey gördük. Bunların içinde içki varmış. Farklı yerlerden buraya bağış yapmışlar bu içkileri. Bunların hepsi sake. Bu tarafta da var. Şöyle fıçılarla buraya verilmiş. Girişte bambudan bir şeyler yapmışlar. Burada elinizi yüzünüzü yıkayabiliyorsunuz. Bu ruhu arındırdığına inanıyorlar. Ben de şimdi elimi yıkayacağım.
気持ちやから。
Burası da tapınağın ikinci girişi gibi bir şey. Ama tam ana tapınağa şimdi gireceğiz. Bayağı büyük ya. Yine böyle çay evleri falan var eski. Bayağı eski bir tapınak. Meiji döneminden kalmış. Yavaş yavaş girelim bakalım. Bayağı da kalabalık.
And here the system is left
Oo, şuraya basmadan geçmek gerekiyormuş.
これはまたぎ。
Herkes öyle yapıyor. Şöyle yine kocaman avludan oluşan bir yer, ağaçlarla kaplı ve ana tapınak burası. Burada dua edip dilekler dileyip paralar atabiliyorsunuz. Şöyle insanlar yapıyor, elini şıklatıyorlar falan. İçerisi bu şekilde ama içeriği çekmek yasak. Sadece burada durabiliyoruz. Daha da ileri gidemiyoruz.
Bow, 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 no, first bow, okay? Again, and clap.
Şimdi tapınaktan çıktım. Resmen çıkar çıkmaz başka bir dünyaya gelmiş gibiyim. Çok kalabalık bir sokak var. Gençlerin genelde takıldığı mekan buralar. Şimdi o sokaklara doğru yürüyoruz. Her şey var. Kozmetikten tutun da işte kıyafet alınacak yerler. Bayağı bir genç işi yani. Şuradan yine karşıya geçeceğim. Yine bir sürü insan. Burada genelde mağazalar var, gençler var, işte alışveriş merkezleri var. Genelde bu sokak böyle. Burası Harajuku Caddesi diye geçiyor. Bakalım nasıl bir yermiş ya. Şimdi çılgın sokağa doğru giriş yapmaya başlayacağız. Ve karşıma çıkana bakın.
What is this? Wow. <laughs> What is... İşte karşınızda Takeshita Street.
Harajuku.
İnanılmaz, inanılmaz ve inanılmaz kalabalık. Beyoğlu'ndan daha kalabalık. Unicorn'la giriş yapıyoruz. İnsanlar genelde burada soldan gidiyor, sağa doğru, sağdan geliyorlar. Sistem böyle işliyor. Yoksa hiçbir şekilde hareket edemezsin yani. Böyle bir sokak yok yani gerçekten. Kids.
You can buy, you know, that kind of stuff.
Bir sürü alışveriş yerleri var. Daiso var benim en sevdiğim. Çok ucuz burası gerçekten. Çok tatlı pembe kafeler var böyle, krep falan yapıyorlar.
Ha, dog cafe diyor.
Burada inanılmaz bir ya ayakkabılar çok farklı, kıyafetler çok farklı. Bayağı peluş meluş satıyorlar. Genelde buradaki kızlar bunlara bayılıyor.
The dog or
Köpekler için, kediler için bir yer yapmışlar. Hani kıyafet falan satıyorlar. Onun önünde de gözlüklü köpek koymuşlar yani garip. Burada da çok güzel kıyafetler var. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Böyle şeyler istiyorum ben de. Bunlar bayağı bir meşhur burada. Pankek, Japon pankeki diye geçiyor. Burada böyle bir şey yapmışlar. O şey nasıl bir şey ya, şeker. Harajuku. İlginç bir yer gerçekten. Burada da krep satılıyor. Gerçekten ilginç tipler var ya. Şu kıyafetlere bakın. Burada deli gibi satılıyor bunlar.
this snack is famous.
İnsanlar sokakta çalışıyor. This is famous.
It's famous here. Great.
Krep. Aa. Bu bayağı ünlüymüş burada. Çok güzel de duruyor krepleri. Yesek mi acaba?
Yemek yiyeceğiz Seren.
Burada da satıyorlar bunlardan ve burada ucuz. İlk defa 980'e bir şey gördüm yani gerçekten. Şu ayakkabılar pahalı, 8000 civarı. 30 binmiş bu. 30.
Bu etek 4000'e satılıyor. Çok pahalı ama güzel bir dükkan.
Cute motherfucker.
<laughs> Bu güzelmiş, beğendim bunu. Bu da 7000 civarı, yine çok pahalı. Aa,
Mipik kafe.
Micro Pig House. Minecraft gibi bir şeyler yapmışlar burada ya. Bu nasıl bir şey? Domuz.
Domuz var içinde.
İçinde domuz varmış. Aa, domuzlar var içeride. Besliyorlar mı? Ne yapıyor bunlar? İlginç bir yer. Her şey ilginç tabii ki burada. Çocuğun üstünde domuzcuk yatıyor. Ne garip be. Pig kafe bu yüzden diyorlarmış demek ki, domuz kafe. O kadar dolu ki sorun lütfen masa var mı yok mu diye diyorlar. Oturuyorsun burada, yiyip içiyorsun ve para ödüyorsun domuzcuklarla birlikte. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Burada da köpek kafe var. Burada da köpeklerle fotoğraf çekiliyorsun. Kahve falan içebiliyorsun. Burada şans topu. Ay bu tişört ne güzelmiş ya. Ben böyle şeyler istiyorum ama bu kirli tabii, bundan değil. Sonunda sokaktan çıkabildim. İnanılmaz zor bir sokak. Böyle yürü yürü. İnsanların içinden çok garip. Şimdi yeniden bir karşıya geçme vakası. Bir sürü insan. Bir de burada buranın en güzel yanlarından biri de inanılmaz arabalar var. Şu arabaya bakın. Yani delirmece. Biraz önce yarış arabaları falan geçti yani. Neye araba ama ya. Vay be. Burada çok normal bunlar. O taraftan da insanlar karşıya geçiyor. Bu taraftan da. Şu kalabalığa bakın ya.
Oh my god.
Abi asfalt ağladı be abi. <laughs> Gündüzü ayrı, gecesi ayrı Shibuya'dayım. Şimdi o yerden neydi? Karşıya geçiş noktasından tekrar geçeceğim. Tekrar görmek istiyorum. Gün yüzüyle bir de görün. <laughs> Bu ünlü yeri. Her yer insan valla. Bugün pazar. Normalde Japonya'nın diğer şehirlerinde pazar günü insanlar hiçbir şey yapmıyor. Yani şehirde kimseyi göremezsiniz. Ama burada herkes dışarıda.
İnsanlar yine bir şey için burada bekliyor. Hiçbir fikrim yok ne için bekledikleri ne dair. Bir şeyler oluyor yine burada. Şimdi yine caddeme geldim. Burada insanların karşıya geçmesini bekleyeceğim şimdi. Bunlar da çok meşhur burada. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle Shibuya turu atabiliyorsunuz bu araçlarla. Oğlum inanılmaz bir yer ya. <laughs> Şaka gibi. Önde ve arkada koruyucular var böyle. Hemen yeşil ışık dolmadan gidelim.
All right, we're going to the station now.
İstasyona giden yol bile çok kalabalık. Tokyo sokakları bu şekilde. Herkes bir şeyler yapıyor. İsteyen müzik yapıyor, isteyen dans ediyor. Tabii her yerde değil. Biraz utangaç insanlar. Grup olunca daha iyi yapıyorlar. Bunları sadece eğlenmek için yapıyor. Hobi olarak. Para için yapmıyorlar yani para toplamak için yapmıyorlar.